Kastamonu Bozkurt Belediyesi'nin üç bir galibiyetiyle bitti. Bu sonuç birinci Lig'in yeni takımlarından birinin adını Bozkurt Belediyesi olarak belirlemişti.
Tabii maçın son düdüğünden sonra insan önce o şoku atlatamıyor. Yani gerçekten yapmış olduğumuz güzel, büyük bir başarıydı. Herkesin özverisiyle yapılan bir başarıydı. Herkesin emeği çok fazlaydı. Önce bir şaşkınlık oldu. Ne kadar da bilseniz işte lige çıktığınızı. İlk etapta insan anlayamıyor. Yani e, yıllarca uğraşıp, yıllarca emek verip, yıllarca masraf yapıp bu işe gönül veren insanları e, bazı kişiler başaramıyor. Biz dörtte dört yaparak buraya e, namağlup olarak çıkmamız bizim için çok gurur verici bir şeydi. Burada tam bir bayram havası oldu. Tam bir bayram havası oldu. Yani dediğim gibi yıllarca uğraşıp da gönül verip bu işi yapmaya çalışıp yapamayan, hala da istekli olan takımların yanında biz hiç zaman kaybetmeden dörtte dört yapıp lige çıkmamız şok etkisi yarattı. Ama sporu aşırı derecede sevdikleri, tuttukları için gerçekten bize olan ilgi çok büyük.
Kupayı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'nın ellerinden alan sporcular başarıyla adeta birbirlerine kenetlendi.
Biz kesinlikle çok iyi bir takımdık. Yani e, daha önce oynadığımız takımlar da var tabii mutlaka ama benim kendi şahsım adına bu yıl geçirdiğim en iyi sezondu. Çünkü her şeyi ucu ucuna yaptık. Ucu ucuna sıyrıldık ve şampiyon olduk. Çok zordu ama başarı da geldiği zaman çok keyifli oldu yani çok mutluyuz o açıdan.
Şampiyonluğun anlamı zaman geçtikçe daha iyi anlaşıldı. Sevinci daha iyi hissedildi.
İlk o şoku atlatamadık. Zamanla daha çok pekişti aslında. <laughs> daha, daha çok pekişti. Ne yaptığımızı, nerelere geldiğimizi daha iyi anladık.
Peki bu başarıyı bu kadar önemli kılan şey neydi? Birinci Lig'e yükselen başka belediye takımı yok muydu?
Ee, var. Ee, Erdemir var ama orası bambaşka bir yer. Yani orası artık ekonomik gücünü tamamıyla kendisi çok rahatlıkla karşılayabilen büyük bir yer. Bizimki beş bin nüfuslu bir ilçe, dört bin beş yüz beş bin nüfuslu bir ilçe. Karadeniz'de tekiz diyebilirim yani. Çok büyük kulüplerin belki de yapamadığı şeyleri biz burada dört bin beş yüz beş bin nüfuslu bir yerde yapabiliyoruz. Bu e, Sporcuya sunulan imkan, sporcuyla birlikte olabilme, onlarla kaynaşabilme, onlara daha çok sevgimizi gösterebilme, saygımızı gösterebilme, bunlar hep karşılıklı zaten. Yani her zaman e, her şey para da değil. Bizde bir birlik beraberlik vardı, bir arkadaşlık, bir dostluk vardı. Ben de bütünleşmiştim. Onlar da bir kendi aralarında bütünleşmişlerdi. Yönetimle bütünleşmiştik. Başarı böyle geliyor. Yani iyi takım yapmakla başarı gelmiyor aslında.
Yüreğini koyarak amatör ruhla bir şeyler yapmaya çalışınca ortaya profesyonel işler çıkıyor. Bunun en güzel örneği Bozkurt Belediyesi voleybol takımı.
Bir genç takımda yeni çıkmış, daha ikinci lig tecrübesi olmayan gençlerle ikinci ligde top oynayacaktık. Ki e, yıllardır bu işin içerisinde olan, ikinci ligde tecrübesi olan, e, tecrübeli sporcular ve tecrübeli takımlar vardı. Biz de ilktik. E, şu an takımımızda oynayan gençler de ilk defa ikinci ligde top oynayacaktı. Ama biz bunların hepsinin üstesinden gelmeyi başardık. Bunlar gerçekten zor işti. Yani yıllardır uğraşıp birinci lige çıkmaya çalışan il takımları, merkez takımları ve e, bizden daha çok bütçesi olan takımlar vardı. Bu işe çok fazlasıyla gönül vermiş, yıllarca uğraşıp birinci lige çıkmaya çalışan takımlar arasından biz sıyrıldık, başarılı olduk. Yani burada e, amaç kahve köşesinden, sokaktan ne kadar e, genci kurtarırız, ne kadar gence bir e, yararımız, faydamız olur. Amaç bu. Ama tabii ki bu gitgide işte dediğim gibi dört yılda dörtte dört olunca bir profesyonelliğe doğru artık gitmeye başladı. İş daha da büyüdü, daha da güzelleşti.
Onlar bazı büyük kulüplerin bile başaramadığını başardı. Dört yılı dört şampiyonlukla süsleyip son olarak birinci ligde oynamaya hak kazandı ve emeği geçen herkese haklı bir gurur yaşattı.
on yılda bir Türkiye çapında buradan bir voleybolcu, bir basketbolcu veya bir güreşçi yetiştirebilsek, bu bizim için büyük bir mutluluk. Memleketimize, milletimize gurur verici bir hizmette bulunmuş oluruz. Bu inançla biz destekliyoruz. İnanç her şeyi getiriyor. Samimiyet her şeyi getiriyor. Çalışma her şeyi getiriyor. Bunda tabii sadece bizim değil, kulüp yöneticilerimizin, arkadaşlarımızın, sporcularımızın büyük emeği var.
Kastamonu Bozkurt Belediyesi voleybol takımı bu sezon birinci ligde mücadele edecek. Ve onların azmi, gayreti herkese başarmak için uygun şartların beklemekle değil, çabalamakla oluşacağını gösterecek.